Selamünaleyküm değerli dostlar. Bir kargom daha geldi. Bu kargomun da açılışını yine sizlerle birlikte yapıyorum. Bakalım ne gelmiş, hep birlikte görelim inşallah. Evet. Kargomu açıyorum arkadaşlar. Hemen poşetinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar yine buradan kesmem gereken bantlar var. Onları kesmesem çünkü açılışını yapamam. Evet değerli dostlar, açılışa devam. Hadi bakalım, hayırlısı Allah'tan. Evet, bir de şurayı kestik miydi? Öyle sanıyorum ki kargomuz açılacaktır. Evet arkadaşlar. Bu birinci kargomdu arkadaşlar. İki tane daha gelecek, bekliyorum. Bir tanesi bunun bir benzeri, tekli. Yani tekli derken şöyle bir çift anlamında söylüyorum, tekli. Görmüş olduğunuz gibi. Bu nedir arkadaşlar? Hızlı yapıştırıcı. Bir tane altılı gelecek arkadaşlar. Bir tane böyle aynı bunun gibi gelecek. Onların da açılışını sizlerle birlikte inşallah yaparım. Sizlerle paylaşırım. Evet. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.